Mı? Bu sesi ortaya koyalım bence.
Merhabalar Burak Bey.
Merhabalar.
Başlamadı değil mi? Ben bir dakika Burak çek, şu an çekimde.
Falan filan. Evet, hazır başlayalım artık. Eğer otuz saniye geçersek sizden uyarı istiyoruz.
Devam ediyorum.
beş saniye.
<laughs> Akabinde bir porsiyon ız...
Kaç dakika mesela şu an? Merhabalar, ben Doktor Burak Tuncer. Güncel konularla alakalı merak edilenleri otuz saniye içerisinde cevaplayacağız. Bugün yanımda uzman diyetisyen Tuğçe Gençel var. Aynı zamanda fonksiyonel beslenme uzmanı. Hoş geldiniz Tuğçe Hanım.
Hoş buldum Burak Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Şu anda Ramazan'dayız. Özellikle Ramazan'la alakalı iftar, sahur, egzersiz konularıyla alakalı merak edilenler var. Ben de birkaç tane soru sordum etrafımda. En çok merak edilenler neler diye soruları derledim ve Tuğçe Hanım'la bir araya geldim. Tuğçe Hanım, hazırsanız otuz saniyede cevaplarınızı bekliyoruz.
Tamamdır, hazırım.
Sahurda neler yemeliyiz?
Şimdi bizim için önemli olan enerji ihtiyacımızın karşılanması. Bu anlamda protein içeriği kaliteli, kaliteli yağdan zengin, vitamin ve mineral dopingi bir menüye yer vermeliyiz kahvaltımızda. Yumurta, yumurtamızın yanına yağlı tohumlar, fındık, badem, ceviz gibi tuzsuz olanlar, yanına bol miktarda mevsim yeşillikleri ve isteğe bağlı tam buğday grubuna yer verebiliriz. Tam buğday, çavdar, tam tahıllı glutensiz ekmekler bu gruba örnek verilebilir. Bu şekilde.
Tabii şöyle, biz her zaman şunu biliyoruz. Ee, güneş battıktan sonra hava karanlıkken yemek yememek lazım.
Evet. Hı hı.
Akşam saat yediden sonra yemek yememek lazım. Ama Ramazan'da, iftarda, sahurda gece gerçekleşen bir şey.
Hı hı.
O yüzden tükettiğimiz gıdalara ekstradan dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Pekala, iftarda neler yemeliyiz?
Şimdi uzun saatler sonra küçülen bir midemiz var aslında. Biz mideye hemen yüklenmek istemiyoruz. O yüzden ufak öğünlerle açılış yapalım. bir iki hurma yanına iki üç zeytin, akabinde bir kase çorbamız. Lütfen unsuz kremasız tercih edelim mümkünse, midemize çok yüklenmek istemiyoruz. Bundan sonra bir on on beş dakika ara vermenizi istiyorum. Midemiz dinlensin. Akabinde bir porsiyon ızgara grubu olabilir. Kuzu eti, köfte, tavuk, balık olabilir. Yanında bol salata sebze, sote sebze olabilir, fırın sebze olabilir. Yanına mutlaka protein kaynağı olan yoğurt, cacık, kefir ve yanında da bir porsiyon tam tahıl grubu tercih edebiliriz.
Süpersiniz. Tabii şöyle, e, bağırsak sağlığı, e, sindirim sisteminin sağlığı bizim stresimizi, gerginliğimizi, mutluluğumuzu, her şeyi etkiliyor.
Teşekkür ederim. Hı hı. Evet.
Bağırsağımızdan salgılanan hormonlardan dolayı da bir sebebi var aslında. Aynı zamanda düşünsenize, karnı şişmiş bir insan kendini rahat hissedemez.
Hı hı.
Gergin hisseder, kendini huzurlu hissedemez veya kabız bir insan. Peki Tuğçe Hanım, size üçüncü sorum.
Evet.
Ramazan'da kabızlık yaşamamak için nelere dikkat etmemiz lazım?
Contando, contando, rezando que seas lo que ando buscando.
En önemli şey bir kere kendi vücudumuzu iyi tanıyor olmamız. Kabızlığın asıl sebebi ne olabilir? Yetersiz su içmiş olabilirsiniz, aktif değil, sedanter bir yaşam tarzınız olabilir. Yeteri kadar sebze tüketmiyorsunuzdur. Bu anlamda lütfen lif içeriği yüksek, özellikle koyu yeşil yapraklı sebzeleri tercih edelim ve yağ içeriği zengin menüler oluşturalım. Bu anlamda zeytinyağı, hindistan cevizi yağı, keten tohumu yağı, çörek otu yağını diyetlerinize ilave edebilirsiniz ve çok çiğnemeye özen gösteriyoruz.
Şahanesiniz. Tam otuz saniyede cevaplıyoruz galiba.
Teşekkür ederim.
otuz üç, otuz üç saniyede bitirdiniz.
<laughs> Dikkat
otuz üç
Süper.
ediyorum.
saniye.
Aynen.
Özellikle dikkat ediyorum.
Artı üç. Çok güzel.
<laughs>
Ee, güzel gidiyoruz Tuğçe Hanım. Ağzınıza sağlık.
Bence de. Teşekkür ederim.
Pekala. En çok merak edilen sorulardan yine bir tanesi bu. Ben kendim de merak ettiklerimi özellikle baş sıraya aldım Tuğçe Hanım. Onu da söyleyeyim.
Tamam. Tabii ki.
Ee, tabii kış aylarında e, kalori için ne bileyim e, çok dikkat edemedik yani. Kilo aldık açıkçası, öyle söyleyeyim. Hiçbir bahanesi yok. Yedik yedik kilo aldık.
<laughs>
Peki yaza giriyoruz. Nisan'da tam ortası, yazın başlangıcı, ilkbaharın başlangıcı diyebiliriz.
Hı hı.
Ramazan'da kilo vermek mümkün mü?
Elbette mümkün. Şöyle, zaten kilo verme programındaysanız bunun belli bir, e, yol haritası vardır. Biz de bu yol haritasını Ramazan beslenmesine uyarlıyoruz. Yine enerji ihtiyacınız kadar tüketiyorsunuz. Çok çiğnemek kilo vermenin en büyük anahtarı. E, yediğiniz içtikleriniz, e, doymuş yağdan zengin değil, kaliteli yağdan zengin olmalı. Tükettiğiniz proteinler de aynen bu şekilde. Bunun dışında meyve tüketimini abartmıyoruz çünkü meyve tüketimi özellikle karaciğer yağlanmasının baş sebebidir. E, bununla beraber çok çiğnemeye ve özellikle egzersize de yer vereceğiz Ramazan döneminde.
Süpersiniz.
Nasıl gidiyoruz?
Ya <laughs> yani Tuğçe Hanım, buradan şunu anlıyoruz.
<laughs>
Ne yediğimiz çok çok önemli ama nasıl yediğimiz de önemli.
Evet.
Yani orada çiğneme miktarı, çiğneme e, süresi de çok çok önemli aslında.
Muhakkak.
Bunu anlıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Süpersiniz. Pekala. Az önce egzersiz dediniz.
Evet.
Ramazan'da egzersizi nasıl yapacağız?
Şöyle yapalım. Boş mideye egzersiz aslında, e, öneriyoruz. Ancak hipogliseminiz yoksa, ciddi bir kronik rahatsızlığınız yoksa iftar yemeğine geçmeden bir iki saat önce hafif yürüyüşler öneriyorum. Veya yemeğimizi yedik, iki saat mola verdik, midemiz dinlendi. iki saat geçtikten, üç saat geçtikten sonra da güzel bir yürüyüş veya, e, mümkün bir ortamımız vardır. Hafif bir, e, fitness egzersizi, kardiyo da yapabiliriz.
Şahane, çok güzel. Bunlar gerçekten otuz saniye içerisinde edinip bu bilgileri hayatımızda pratik bir şekilde uygulayabileceğimiz şeyler.
Teşekkür ederim.
Çok da faydalı oluyor. Teşekkür ediyorum. Peki, şimdi e, iftar yapıyoruz, sahur yapıyoruz.
Hı hı.
Akşama denk geliyor bunlar. Ama bir yandan kilo mu aldık Ramazan'da, kilo mu verdik? Bunları da merak ediyoruz.
Tabii.
Peki doğru tartı zaman ne zamandır? Yani ne zaman tartıya çıkıp kendimizi ölçebiliriz?
Evet. Şimdi aslına bakarsak şöyle düşünelim. Normalde biz ne öneriyoruz? Akşam yemeğini yedi sekizden geç tüketmemek. E, sabah ölçümlerini öneriyoruz. Üzerinden on dört on beş saat geçmiş oluyor. Haliyle biz aslında, e, sahurumuzu yaptıktan sonra bir on dört on beş saat eklersek akşama doğru saat tartımlarını ben öneriyorum. dört beş suları tartılmak düz zeminde, e, hafif kıyafetlerle tartım en doğrusudur.
Şahane. Tuğçe Hanım, tabii oruç tutunca insan her şeyi yemek istiyor. İftar bir gelsin de işte onu yiyeyim, bunu yiyeyim, şu yemeği yiyeyim, şu tatlı yiyeyim. Yani insanın tabii e, gözü o anda doymuyor.
Evet.
E, ister istemez de canımız tatlı da çekiyor.
Evet.
Peki Ramazan'da tatlı yiyebilir miyiz? Nasıl tatlılar yemeliyiz?
Şimdi şöyle, normalde tatlı tüketimini aslında önermiyorum. Özellikle fonksiyonel çalıştığım sahada, e, tatlının vücuda ne kadar zararlı olduğunu biliyoruz. Ancak önemli olan, eğer tatlı ihtiyacımızın önüne geçebilen şey yoğurtlu meyve salataları, şöyle az hurmanın arasında fıstık ezmesi koyup tarçın kakaoyla bulayıp, e, bir şekilde bir öğün hazırlayıp bu bizi tatmin edecekse bu benim için öncelik. Ama eğer illa bir tatlı yiyeyim, işte annem anneannem evde güzel tatlılar yaptı diyorsak haftada bir günü geçmeyecek şekilde, e, sütlü tatlıya yer verebilirsiniz.
Süper. Sütlü tatlılarla beslenebiliriz o zaman oruçluyken.
Evet. Ama haftada bir günü geçmiyoruz yine de.
Bir günü geçmeden.
Çünkü bağırsak sağlığı önemli.
Doğru.
Bağırsaklarımızdaki dost bakteriler fazlaca olsun istiyoruz.
Evet.
<laughs> Evet, evet, aynen öyle.
Olabildiğince dikkat etmekte fayda var. Tuğçe Hanım, peki su hayattaki en önemli şey. İnsan vücudunu oluşturan üçte iki komponent su aslında.
Evet. Hı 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 hı.
Peki Ramazan'da özellikle havalar da ısınmaya başladı. Su kaybı da yaşıyoruz. Ne kadar su tüketmeliyiz?
Hı hı. Günde yaklaşık bir buçuk iki litreyi ben bulmanızı istiyorum. Biliyorum yemek saatlerimiz kısıtlı, seyrek besleniyoruz. Ama bir buçuk iki litre bizi en azından dehidrasyondan koruyacak olan su alımıdır.
Hı hı.
Şuna dikkat edelim suyla ilgili. Yemek esnasında çok fazla içmeyelim ki midemiz şişmesin. Almamız gereken proteini, enerjiyi besinlerden alalım. O yüzden yemekle su içimi arasına bir yarım saat mola vermenizi istiyorum.
Yem- yarım saat mola.
Evet, hem öncesi bekliyoruz. Yemekten yarım saat önce su içimini bitiriyoruz.
Evet.
Yemeğimiz bittikten yarım saat sonra tekrar devam edebiliriz su içimine.
Aynen öyle. Süpersiniz.
Süper.
Şimdi tabii sahura kalktığımız zaman e, bütün gün yemek yemeyeceğimizi bildiğimiz için olabildiğince yemeye çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.
Yani o tarz hatalar yapabiliyoruz.
Evet. Evet.
Peki sahurdan sonra uyku problemi çekmemek için, rahatlıkla uykuya dalabilmek için ne kadar yemek lazım? Nasıl beslenmek lazım?
Burada şu önemli, e, ağır gıdalar bizim vücudumuzu her zaman, e, yorar. Bu anlamda en önemli şey karbonhidrat değil de kaliteli yağdan ve proteinden zengin beslenmek ve çok çiğneme olayı. Bunu sürekli hatırlatıyorum çünkü bazen unutuyoruz modern hayatta, malum stresimiz, iş yükümüz çok fazla.
Evet.
Çok çiğneyelim, e, yumurtamızı yiyelim, e, fıstığımızı, fındığımızı, cevizimizi yiyelim ve bundan sonra zaten eğer uyku problemimiz oluyorsa hafif bir rezene, papatya ve yasemin çaylarından da destek alabiliriz.
Süper.
Uyku.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Size on bir tane soru sordum. Çok merak edilen sorulardı bunlar. Genel olarak insanların merak ettiği soruları derledim, toparladım ve çok hızlı, net cevaplar verdiniz. Bir ay boyunca kullanabileceğimiz bütün cevaplara, bütün soruların bütün cevaplarına ulaşmış olduk. Ağzınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi sizinle de sohbet etmek.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.